Trafik cezaları yeni tutarları. Kırmızı ışıkta geçme 2022 yılı 427 TL, 2023 yılı 950 TL. Alkollü araç kullanma 2022 yılı 1820 TL, 2023 yılı 4065 TL. Ruhsatsız araç kullanma 2022 yılı 166 TL, 2023 yılı 370 TL. Emniyet kemeri takmama 2022 yılı 196 TL, 2023 yılı 436 TL. Hız sınırının %30 aşılması 2022 yılı 427 TL, 2023 yılı 950 TL. Hız sınırını %30'dan fazla aşma 2022 yılı 888 TL, 2023 yılı 1980 TL. Hız sınırını %50'den fazla aşma 2022 yılı 1820 TL, 2023 yılı 4065 TL. Park yasağı ihlal edilmesi 2022 yılı 196 TL, 2023 yılı 436 TL. Engelli otopark işgali 2022 yılı 392 TL, 2023 yılı 875 TL. Cep telefonu kullanma 2022 yılı 427 TL, 2023 yılı 953 TL. Kış lastiği takmama 2022 yılı 1137 TL, 2023 yılı 2535 TL. Makas atma, slalom, drift 2022 yılı 9125 TL, 2023 yılı 20.350 TL.